Keder ve öfkenin birleşimi, acılı bir baba ve bundan çok daha fazlası. İşte karşınızda Excalibur Umbra. Bugün sizlerle birlikte oyunun en sembolik Warframe'inin rehberiyle karşınızdayım. Ben Aperta, Umbra'yla kılıcın ta kendisi olma vakti. Excalibur Umbra'yı sizlere tanıttıysak arkadaşlar, Excalibur Umbra'yı nasıl elde edeceğinizi sizlere söyleyelim. Oyunun içerisinde yer alan The Sacrifice isimli hikaye görevini bitirmeniz gerekiyor. Yani karakteri almak için herhangi bir görev, ekstradan bir kasma gibi işlerle uğraşmanıza gerek yok. Bu Warframe arkadaşlar türünün ilk ve tek örneği, bunun benzeri bir başka bir Warframe yok. Zaten yetenekleri anlatırken ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız. Özellikle bu, burada spoiler vermeyeceğim. Görevi kendiniz oynayın, kendiniz deneyimleyin. Şimdi arkadaşlar, o zaman sizlerle birlikte Excalibur Umbra'nın yeteneklerine gelin hep birlikte göz atalım o zaman. Yetenek sayfamız işte karşınızda arkadaşlar. Excalibur Umbra'nın türünün ilk ve tek örneği olduğunu söylemiştim ve elbette ki Prime Warframe'lerden ve standart Warframe'lerden çok farklı bir özelliğe sahip kendisi. Pasif yeteneği arkadaşlar, kendi başına hareket edebilmesini sağlıyor. Nasıl yani? Siz beşe basıp eğer operatör olarak Warframe'inizden ayrılırsanız Umbra sizin için çarpışmaya devam ediyor arka planda. Kısaca söylemek gerekirse operatörünü koruyan bir muhafız gibi davrandığını söyleyebiliriz basit bir tabirle. Yeteneklerini kullanacağınız zaman sizi koruyabilir operatör için. Slash Dash arkadaşlar birinci yeteneğimiz, mantığı çok basit. Umbra öne atılır ve düşmanlarına arka arkaya kesme statüsü uygulayarak düşmanlarını yok eder. Yetenek menzilinizin de izin verdiği kadar bu hareketi tekrar edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ekstradan da bir bilgi, siz bu yeteneği kullanırken ölümsüz oluyorsunuz. İkinci yeteneğe geldiğimizde Radial Howl, aslında bu standart Excalibur'un Radial Blind isimli kör etme yeteneğinin gelişmiş bir versiyonu. Gelişmiş kısmı ise şu arkadaşlar, düşmanları sersemletmenin yanında Sentient ismini verdiğimiz ve çok hızlı bağışıklık geliştirebilen bir düşman sınıfının bağışıklığını çok rahat bir şekilde silebiliyor. Yani arkadaşlar çok fazla etkili bir yetenek değil. Zaten Hermit üzerinden değiştireceğimiz yetenek de bu. Bunu açıkça söyleyeyim, çok fazla işinize yaramayacak. Sadece hikaye görevindeki sembollerden bir tanesi. Üçüncü yeteneğimiz ise Radial Javelin. Kılıcını yere vurduğu takdirde enerji mızraklarıyla düşmanlarını duvara çiviliyor. Özellikle Steel Path'te kalabalık düşman gruplarını sersemletmek, onları kör edip kaçış alanı oluşturmak ve onlara ekstra hasar vermek için bu yetenek gerçekten altın değerinde bir yetenek arkadaşlar. Ve dördüncü yeteneğimiz tabii ki de Excalibur'un imza yeteneği Exalted Blade.
Exalted Blade arkadaşlar kanalize bir yetenek olduğu için siz aktif ettikten sonra saniye başına enerjinizi tüketiyor. Bu Excalibur'un kılıcı ve aynı zamanda çok güçlü bir yakın dövüş silahı özelliği taşımakta. Bununla birlikte yaymış olduğu enerji dalgaları da aynı şekilde duvarın içinden geçebildiği için duvar arkası düşmanları vurabilir ya da gönderdiğiniz enerji dalgalarıyla düşmanlarınızı hiç zorlanmadan kolay bir şekilde indirebileceksiniz. Şimdi gelelim sizlerle birlikte modlamaya. Ama modlamaya başlamadan önce ufak bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Siz Excalibur Umbra'yı aldığınızda bu ekranda gördüğünüz üç Umbral modun sahibi oluyorsunuz. Bu modlar bir set halinde çalışıyor ve siz bu modları bir arada kullandığınızda ekstra daha güçlü bir şekilde kullanıyorsunuz. Geldiği zaman beş level şeklinde geliyor arkadaşlar ve aynı zamanda bu modları diğer Warframe'lerinize de takabiliyorsunuz. Aynı zamanda diğer iki Umbral modumuz ise yakın dövüşte yer alan Umbral modlarımız arkadaşlar. Siz Umbra'yı aldığınızda da Skiajati isminde bir kılıç kazanıyorsunuz. Ve bu kılıç yanında da iki tane Umbral modla geliyor. Sacrificial Pressure ve Sacrificial Steel. Yakın dövüş hasarınızı ve yakın dövüş kritik şansınızı arttırıyor. Bu modlar arkadaşlar çok kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Oyunun orta safhalarında belki işinize yarayabilir. Ama daha iyi modlar yer aldığı için oyunun ilerleyen safhalarında maalesef çok zayıf düşen modlar. Yani Galvanized modları varken ben bunları kullanmam şahsen. Ama yine de oyunun orta safhaları için gayet iyi. Şimdi modlamamıza gelelim arkadaşlar. Modlamamız, benim ilk kullandığım modlamam bu şekilde. Özellikle yakın dövüş hasarına odaklandım. Steel Charge Aura modu kısmında özellikle yakın dövüş kullanan bir Warframe için biçilmiş kaftan. Umbral modları zaten söyledik. Zırh, yetenek gücü ve sağlık. Blind Rage yetenek gücümüz için. Primed Flow özellikle enerji kapasitemizi arttırmamız lazım. Adaptasyon hasar direnci için. Son olarak vazgeçilmezimiz Transient Fortitude yetenek gücü için. Şimdi arkadaşlar burada bir Augment kartımız var. Yani Excalibur'a özel bir yetenek kartımız var. Chromatic Blade. Bu sizin dördüncü yeteneğiniz olan Exalted Blade'in statü şansını arttırıyor. Artı siz Excalibur'un yayıcı rengini neye ayarlarsanız o şekilde hasar elementi kazanıyorsunuz. Nasıl yani? Bunu aslında sizlere göstermem lazım. Örnek veriyorum, siz Chromatic Blade'i diziliminize eklediniz burada. Tasarım bölümüne geldiniz. Ve yayıcı bölümüne baktığınızda bakın alev simgesini görüyor musunuz? İşte kullandığınız renklere bağlı olarak Exalted Blade o statü hasarını uygulayacaktır. Olur da kırmızı tonları seçerseniz veya sıcak renkler size ateş hasarı verir. Ama mesela maviyi seçerseniz elektrik hasarı verecektir. Mesela başka ne renk gösterelim? Yeşil koyarsanız toksin, ama mesela beyaz ve siyah tonları da koyarsanız buz statüsü uygulayacaktır Exalted Blade. Yani sizin yayıcı renginiz neyse o şekilde kılıcınız hasar elementi kazanacak. Ama ben ateş hasarını tercih ettiğim için kırmızı tonlarını kullanıyorum. Ardından Arcane'lere geldiğimizde Arcane Fury yakın dövüş hasar potansiyelini çok ciddi manada arttırıyor on sekiz saniyeliğine ve siz savaşırken anında tetiklenme şansı var yüzde altmış şansla. Arcane Strike'da kılıcınıza saldırı hızı arttıran modlar takmaktansa bu Arcane sizlerin yakın dövüş hızını olabildiğince arttıracaktır zaten. Yani her türlü tetiklenecektir zaten her saldırı esnasında. Çok da bir endişeniz olmasın. Öz-, ikinci yeteneği değiştireceğiz arkadaşlar. Burada da ben Kullervo'nun yeteneğini kullandım. Kullervo'nun bu yeteneği arkadaşlar, Kullervo videosunu izlediyseniz bilirsiniz. Sizin kritik şansınızı çok ciddi manada artırıyor. Umbra'nın her yakın dövüş saldırısı kırmızı kritikle saldırıyor. Bir artı gönderdiği enerji dalgaları da kırmızı kritikle düşmanlara çarpıyor. Yani hasar potansiyeli bir yana, kritik hasar da yanında hediyesi. İkinci dizilimimde arkadaşlar biraz daha yetenek süresine önem vermeye çalıştım. Olabildiğince ikinci yeteneği daha uzun süre kullanabilmenizi istedim. Arcane Battery ile de enerji kapasitesini arttırdım. Primed Flow'u çıkartıp Umbral Fiber'den kazandığımız zırh potansiyelini enerji kapasitesine dönüştürerek bizi Primed Flow kullanma derdinden de kurtarıyor. Dikkatli bakarsanız eğer Umbral Fiber'in diğer iki Umbral modla set halinde çalıştığını görüyorsunuz. Bunu söylemiştim. Bakın kazandığımız zırh bize enerji kapasitesi olarak geri dönüyor. Yani Arcane Battery ile zırhınız ne kadar fazlaysa o kadar fazla enerji kapasitesi kazanırsınız. Önceki dizilimin bir benzeri ama burada tek fark arkadaşlar Grendel'in Nourish yeteneğini kullandım. Bu yetenek sizlere garanti virüs statüsü uygulamanızı sağlıyor silahlarınızda. Bu ne demek? Yani siz Exalted Blade'i dördüncü yeteneğinizi kullandığınız takdirde her saldırınız uygulanan statünün yanında virüs hasarı da verebilecek demek bu. Virüs statüsü özellikle yığınlandığı zaman düşmanın üzerinde çok etkili bir statüye dönüşüyor. Narrow Minded'da kullanarak bu süreyi uzatmayı amaçladım. Burada yetenek gücü olan bir dizilimim var. Arcane Bellicose'u kullanarak burada saf yetenek gücüne dönüştürdüm sağlık puanını. Augur Secrets var. Son olarak da burada da yetenek süresine ağırlık verdiğimde bir dizilimim var. Yani ikinci yeteneği olabildiğince maksimum uzun sürede kullanmanızı amaçlamış oldum. Ama ben şu anda bu dizilimi kullanıyorum büyük oranda hasar kapasitesi için. Şimdi ise arkadaşlar Umbra'nın kılıcına gelmemiz lazım. Çünkü Umbra'nın kılıcını ayrıyeten göstermem lazım. Elbette ki ilk dizilimim arkadaşlar paslanma ateş statüsü vuran bu dizilimim. Özellikle paslanma ateş biliyorsunuz oyunun içerisindeki en etkili ikili kombinasyonlardan bir tanesi. Sacrificial modlarını çıkarttım arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi mevcut metada şu anda hiçbir etkileri yok. Kritik şans için ben Galvanized Steel'i kullandım. yüzde yüz onluk bir kritik şans artı yanında yüzde otuz kritik hasar sağlıyor ve bu dört kere birikebiliyor. Primed Pressure Point'la hasarı arttırdım. Amalgam Organ Shredder'la da ağır saldırı hazırlık hızını arttırarak daha hızlı ağır saldırılar gerçekleştirebileceksiniz.
Elinizde yoksa normal Organ Shatter da kullanabilirsiniz ama Amalgam Organ Shatter özellikle Dreamer's Wrath moduyla gerçekten çok iyi bir ikiliye dönüşüyor ağır saldırı yaparken. Life Strike özellikle sağlığınızın kritik durumlara düştüğü anlarda hemen bir ağır saldırı yaparak sağlığınızı hemen anında komple doldurmanızı sağlayacak. Son modumuz az önce bahsettiğim arkadaşlar Dreamer's Wrath modu. En üstte o gördüğünüz Amalgam Organ Shatter'la uyumlu çalışıyor dediğim. Ekranda bir kılıç simgesi belirdiğinde anında ağır saldırı yolluyorsunuz ve siz bu ağır saldırıyı yaptıktan sonra yüzde otuz ikilikte bir kritik hasar kazanıyorsunuz. Tek yapmanız gereken doğru zamanda mouse'un orta tuşuna basmak. Arcane olarak da arkadaşlar Melee Duplicate'i kullandım. Temel kritik saldırılarda saldırının ikinci kez gerçekleşmesini sağlıyor. İkinci dizilimimize geçelim o zaman. Arkadaşlar ben gaz ve elektrik kombinasyonunu kullanmayı daha çok seviyorum. Bunu özellikle kullanmamın sebebi arkadaşlar statü etkilerini daha hızlı yayabiliyor olmanız gaz statüsü sayesinde. Mesela size verdiğim Grendel Nourish dizilimini bununla birlikte kullanabilirsiniz. Çok etkili olacaktır. Özellikle Galvanized Elementalist'i unutmayın. Çünkü dizilimimizde elektrik ve gaz olduğu için ve bu modda bunların hasarını arttırdığı için çok kritik bir öneme sahip. Aynı zamanda bizlere ekstradan statü şansı da sağlıyor yığınlayarak. Melee Influence Arcane'in de her elektrik statüsü uyguladığınızda aynı statüyü yirmi metre çapındaki düşmanlara kolayca yaymanızı sağlıyor. Bir adet de ateş virüs dizilimim bulunuyor arkadaşlar. Asit diziliminin neredeyse aynısı. Burada da bir full elektrik dizilimim var arkadaşlar. Melee Influence Arcane'inin yaydığı statü etkisini garantilemek istiyorsanız kılıcınıza full elektrik statüsü uygulayabilir ve bu sayede rahatlıkla Melee Influence Arcane'inin yardımıyla düşmanlarınızı kırıp geçirebilirsiniz. Ve son olarak da Full Burn ismini verdiğim sırf ateş hasarı odaklı ateş stekleyebilen bir dizilimim var. Blood Rush moduyla da E'ye basılı tutarak olabildiğince combo çarpanı biriktirerek rahatlıkla kritik şansla elde edebileceksiniz. Ben gaz elektriği tercih ediyorum ama. Olabildiğince sizlere her senaryo koşulu için belli bir kılıç dizilimi verdim. İstediğinizi kullanabilirsiniz buradan. Şimdi ise gelelim arkon taşlarına arkadaşlar. Arkon taşlarında özellikle tercih ettiğim kristal mor. Neden? Mor kristaller arkadaşlar sizlerin hangi silahı kuşanırsanız kuşanın yakın dövüşte o silahın kritik hasarını arttırıyor. Bununla birlikte eğer enerji kapasiteniz de beş yüzün üzerindeyse bu etki iki katına çıkıyor. Yani kırmızı arkonların neredeyse iki katı güce sahip mor arkonlar yakın dövüş kritik hasar anlamında. Her birinin etkisini de görüyorsunuz. Ben dört tane mor arkon tercih ettim. Bir tane mavi Tauforge arkona da gelince arkadaşlar maalesef Excalibur Umbra'nın Umbral Fiber artı Arcane Battery kombinasyonu maalesef beş yüzü geçemiyor. İşte bundan dolayı biz bunu desteklemek için bir adet mavi Tauforge Arkon kullanıyoruz. Bunun amacı ise arkadaşlar Primed Flow kullanmak istemediğiniz dizilimlerde olabildiğince sizlerin beş yüz enerji kapasitesinin üzerine çıkabilmenizi sağlamak. Eğer bu kadar mor arkonunuz yoksa arkadaşlar, küçük veya büyük fark etmez, kırmızı arkon taşlarıyla bu mor yuvaları doldurabilirsiniz. Yani alternatif bir çözüm üretmemiz gerekiyorsa aklıma gelebilecek en iyi çözüm yöntemi bu. Çünkü Excalibur'un eğer ne kadar yüksek kritik hasarı varsa o kadar etkili bir Warframe'e dönüşüyor. Kısa ve öz bu şekilde. Arkon taşlarını anladıysak arkadaşlar, o halde sizlerle birlikte Simulacrum'a geçelim ve Excalibur Umbra'nın yeteneklerini gelin hep birlikte nasıl çalışıyor öğrenelim o zaman. Evet dostlar, sizlerle birlikte şu anda Simulacrum'dayız. Merak etmeyin, Excalibur Umbra hayatınız boyunca görüp görebileceğiniz en kolay Warframe'lerden bir tanesi. Adettendir, hemen düşmanlarımızı yerleştirelim ve nasıl bir saldırı mekaniği izlemelisiniz bunu hep birlikte öğrenelim o zaman. Hemen düşmanlarımızı yerleştirelim. Birinci yeteneğin kullanımı gerçekten çok basit arkadaşlar. Az önce de söyledim, arka arkaya combo saldırılar yapabiliyor. Ve bunu yaparken Exalted Blade kendiliğinden aktifleşiyor. Şimdi seyredin, düşmanıma nişan alıyorum ve bire basıyorum. Bastım. Bakın görüyor musunuz? Yetenek menzili içerisinde bütün düşmanları rahatlıkla kesebiliyorum. Az önce de Exalted Blade'i tetiklediği için bir yandan da Melee Influence tetiklendi. O yüzden düşmanları anında parça parça etti yani. Tekrar gösteriyorum göremeyen arkadaşlar için. Basıyorum bire tekrardan. Bakın görüyor musunuz? Melee Influence elin aktif olduğu için bütün düşmanlara tek attı. Öyle bir yetenek yani doğru kullanıldığında. Tekrardan gösterelim arkadaşlar. Yani mantık basit. Kılıcını aç, düşmanlara kitlen ve ardından combo saldırıları gerçekleştir. Mantığı gerçekten çok basit. Zaten arada Exalted Blade içerisine Melee Influence da tetikleniyor. O sırada zaten düşmanlarınıza ekstradan da statü yayabileceksiniz zaten. Şimdi şunları da hemen indirelim arada ufaktan. Şimdi ise gelelim üçüncü yeteneği. İkinci yeteneği göstermiyorum çünkü ikinci yeteneğin fazla bir olayı yok. Kükremeden ibaret, yani hiçbir işe yaramıyor. Göstermesek de olur. Üçüncü yeteneği direkt gösterelim sizlere arkadaşlar. Radial Javelin. Şimdi düşmanların ortasına geliyorum ve ardından üçüncü yeteneğime bastığımda düşmanları hem sersemleteceğim hem de üstlerine kanama statüsü uygulayacağım. Bakın görüyor musunuz? Kanama statüsü şu anda düşmanlarımın üzerine etki etmeye başladı. Zayıf düşmanlarımı neredeyse ölmenin eşiğine getirdi. Hem de aynı zamanda düşmanlarım dikkat ederseniz de sersemliyorlar bu sayede. Yani siz üçüncü yeteneği doğru zamanda kullanıp düşmanlarınızı sersemletebilir ve aynı zamanda kalabalık grupların içerisinden de hızlıca sıvışabilirsiniz. Zayıf düşmanları da direkt olduğu gibi duvara çivileyebilirsiniz zaten. Şimdi gelelim Exalted Blade'e. Melee Influence olan gaz elektrik dizilimini kullanıyorum şu anda arkadaşlar. Nasıl bir etkisi olduğunu siz de canlı şahidi olacaksınız. Hazırsanız başlıyorum ve etkisini şimdi göreceksiniz. Şu anda Melee Influence'u tetikledim ve düşmanlara toplu bir şekilde yaydığım için hepsi olduğu yerde kırıp geçirdi yani. Zaten Arcane Fury ve Arcane Strike'ın verdiği buff'ın haddi hesabı yok. Şimdi de gelin bunu bir de Eximus'ların üzerinde gösterelim sizlere. İzleyin arkadaşlar.
Direkt bakın anında Melee Influence öyle hızlı yayıyor ki statüyü hiçbirine acımıyor yani. Kalabalık ve sıkışık ve dar yerdeki düşmanlara o kadar etki eder ki bu yetenek, anlatamam sizlere. Peki Kullervo'nun yeteneğiyle nasıl birleştireceksiniz? Şimdi ikiye basılı tutuyorum. Herhangi bir konuma ışınlanıyorum. Hemen şöyle iki adım önüme ışınlanıyorum. Ve ardından Exalted Blade'i yolladığım takdirde bakın görüyorsunuz. Işınlar düşmanlarıma kırmızı kritiklerle çarptı ve tek attı hepsine. Peki Kullervo'nun yeteneğiyle düşmana direkt kilitlenirsek ne olur? Bunu bile size canlı bir örnekle göstermek istiyorum. Herkese tek atarsınız, öyle söyleyeyim. Bakın basıyorum. Güm. Yani arkadaşlar Excalibur Umbra'yı hiçbir zaman hafife almayın. Bakın hatta Arcane etkilerini daha yakından göstereyim. Şu an mouse'uma takip edin. Arcane Fury tetiklendiği için şu an yüzde yüz seksenlik bir hasar artışı kazanıyorum yakın dövüşte. Bu bütün yakın dövüş silahlarımda da aynı şekilde geçerli. Ama iş Exalted Blade olunca ayrı bir seviyeye çıkıyor gerçekten. Ve şöyle de bir şeye değineyim arkadaşlar. Excalibur eğer biri size iyi değil derse ona şunu söyleyin. Bazı kendine profesyonel deyip aşırı cahilce oynayanlar Excalibur Umbra'yı gerçekten çok hafife alıyorlar. Warframe nedir videomda da söylemiştim. Birkaç istisna haricinde en güçlü Warframe diye bir şey yok. Sadece en güçlü modlama, en güçsüz modlama vardır. Ve ben size şu anda kullanabileceğiniz en güçlü modlamayı sundum arkadaşlar. Excalibur Umbra kesinlikle ama kesinlikle oyunun her alanına, her oyuncuya hitap edebilecek mükemmel bir Warframe. Birazcık hikaye görevi ödülü diye yadırganıyor ama yani yadırganacak bir Warframe değil kesinlikle. Bunu aklınızın bir köşesinde tutun. Yani silahlar kısmına da geri bakacak olursak arkadaşlar, yani işimiz genellikle Exalted Blade'le döndüğü için çok fazla şu silahı kullanın ya da bunu kullanırsanız daha iyi olur diyebileceğim bir durum yok. Yani sonuçta biz Exalted Blade'le ağırlıklı oynuyoruz. Yani genellikle kanalize yetenekleri olan, böyle kendisine ait silahları yetenek olan Warframe'lerde yani çok da silahların bir önemi kalmıyor maalesef. Merak edenler için de videonun sonunda birkaç silah vereceğim, merak etmeyin. Şimdi size Excalibur Umbra'nın da pasifini de gösterelim arkadaşlar. Şimdi düşmanların karşısına geldiniz. dördü açtınız ve beşe bastınız. Excalibur Umbra bakın anında ışınlandı, düşmanlara saldırmaya devam ediyor o arada. Sizin tek yapmanız gereken çayınızı kahvenizi alıp onun düşmanları kesmesini izlemek olur. Yani bunu genellikle hafif savunma görevlerinde veya böyle nasıl diyeyim A F K kalmanız gereken durumlarda kullanabilirsiniz. Ama dikkat edin, Umbra'nın sağlığının çok azalmamasına özen gösterin. Aksi takdirde Umbra dizleri üzerine oturup öylece bekleyecektir. Haberiniz olsun. Ha, arada siz de ona şöyle bir iyilik yapıp destek verebilirsiniz operatörünüzün kendi silahıyla.
Ardından da tekrardan bağlanıp kafanıza göre takılabilirsiniz bu şekilde. Zaten Exalted Blade'ı açmanız gerektiğini söylememe, hatırlatmama bile gerek yok. Bakın böyle görünmez olup düşmanlarınızı gafil bile avlayabilirsiniz. O işin ayrı bir eğlencesi. Ama genel anlamda A F K kalmanız gereken durumlarda pasif yetenek oldukça size yardımcı olur. Eğer yetenekleri anladıysanız, nasıl oynamanız gerektiğini de kavradıysanız o zaman dostlar artık silahlara geçelim sizlerle. Benim kendi kişisel zevkim arkadaşlar, ben birinci silahta Trumna Prime kullanmayı daha çok seviyorum. Ama bunun dışında ne önerebilirsin derseniz arkadaşlar özellikle önereceğim bir diğer silah Kuva Bramna olur elbette ki. Kuva Bramna özellikle kendisine sağladığı patlama menzili sayesinde oldukça etkili bir silah kendisi. Özellikle geniş patlama menzili kullanabiliyor olmanız gerçekten kendisini avantajlı bir konuma getiriyor. Ben patlama ve paslanmayı aynı anda kullandığım bir build kullanıyorum. Sizler de kullanabilirsiniz. Bunun yanında tabii ki de Trumna Prime'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Pardon, tasarım bölümünü açtım. Geliştir kısmına baktığınızda ise ben bu şekilde kullanıyorum. Ha eğer olur da siz Amalgam Serration yerine buradan bu şekilde Primed Firestorm'u da kullanabilirsiniz daha geniş bir patlama alanı için. Elbette ki tabancalarda Akarius Prime, özellikle nasıl söylenip geniş patlama menzili, Dual Toxilis, Laetum gibi silahları kullanabilirsiniz. Son olarak da tabii ki de yakın dövüş silahlarında Tenet Exage, Coda Hirudo gibi silahları kullanabilirsiniz. Ama ayrıyeten Venka Prime'ı çok tavsiye ederim. Çünkü Venka Prime'ın özellikle kanama statüsü ve zırh parçalayabiliyor olması gerçekten çok iyi bir özellik. Bununla birlikte daha iyi bir etki alanı için Primed Reach modunu kullandım. Ama isterseniz siz normal Reach modunu da kullanabilirsiniz. Paslanma ateş statüsü uygulayan bir dizilim kullandım. Ya bu benim kendi tercihim. Siz isterseniz ateş virüsü de kullanabilirsiniz. Bir diğer silahımız ise arkadaşlar tabii ki de az önce söylediğim Coda Hirudo. Onun da dizilimini şöyle vermezsek olmaz. Özellikle Arcane Bellicose'lu dizilimlerimde kullandığım bir silah, kendisinin sağlık puanı stackliyor biliyor olması kendisini kullanışlı kılıyor. Son olarak da arkadaşlar tabii ki de bir diğer önereceğim silah da tabii ki Azothane. Oyunun içerisindeki en iyi iki eli Nikanalardan bir tanesi. Özellikle kendisinin yüksek olan hasar ve kritik şansıyla birlikte gerçekten kullanışlı bir silaha dönüşüyor. Ateş virüs statüsü kullandım. Son olarak da tabii ki de Focus Okulu'nda da Madurai Focus Okulu'nu kullandım. Ekstradan yetenek gücü kazanabilmek için. Ve bu şekilde arkadaşlar Excalibur Umbra ile alakalı rehber videomuzun artık sonuna geliyoruz. Sizler Excalibur Umbra oynuyor musunuz? Yorumlarınız neler? Düşünceleriniz neler? Dizimler hoşunuza gitti mi? Veya sizin de bir öneriniz varsa bu karakteri daha iyi bir şekilde kullanmak için aşağı yorumlara bekliyorum dostlar. O halde artık benim için veda vakti gelsin dostlarım. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. O halde ben Aperta, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.